Gerçek bit pazarı bulacak.
Biz bit pazarına gitmemişiz ki abi. Eyvah eyvah. Lambaya çevirmişler. Muazzam değil mi hocam?
Çok iyi. Atık şeyleri abi herhalde aydınlatma ürünlerine çeviriyor.
Öyle görünüyor, evet. Bak şu da hocam, şu da güzelmiş. Abi bunların fiyatı ne kadar? Abone olmayanlara buradan bir büyü gönderiyorum. Şöyle bir çocuğu kaybediyorum hemen. Oo hocam o nedir ya? Eski mi acaba?
KAMERAYABAK! Kamera dedim bu usta işte. Baştan
Bir daha söyler misin abi?
Abi bunlar eski Türk Cumhuriyet Devletleri.
Pipo seven arkadaşlar bir uğrayabilir buraya abi. Alırken de satarken de ürünün o mazisini, tarihini, kokusunu, geçmişini, her şeyini bilmek lazım değil mi abi?
Ya şöyle, örneğin bir Fransız bir ürün bulmuştum.
Yani
Bir tane de yaya var. Yani şunun devamı var yani.
30 tane de yaya. Bu bir ordu yani abi o zaman.
Aynen.
Kolay gelsin. Abi mühür mü bunda ne yapılıyor? Abi bilgilendirsin. Serkisof'un saatleri çok da kaliteli saatlerdir. Emekli olunca demiryolcuların aldığı bir saattir. Kurumun verdiği bir hediye olarak. Pullar, koleksiyonluk tam.
Gerçekten güzel.
En eski mühür hangisi abi bize gösterebileceğin?
Kameraya baktan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün Bomonti Bit Pazarı'ndayız. Hakan'cığımla beraberiz kardeşim.
Merhaba kardeşim. Bugün serilerimize devam ediyoruz. Bomonti Bit Pazarı'ndayız. Geçen hafta neredeydik? Ataşehir.
Ataşehir'deydik. Ondan önce Darıca'daydık.
Darıca'daydık. Serilerimiz devam ediyor.
Bit pazarlarını geziyoruz. Belki şehirlerin bit pazarlarına da gireriz zamanla.
Belki de yani olur tabii.
Bakalım, burayı çok övdüler bize. Çok güzel bir yer dediler.
Evet.
Size de göstereceğiz elimizden geldiği kadar. Hadi buyurun geçelim o zaman.
Başlayalım.
Oo, hocam, hocam.
Gerçek bit pazarı bulacağım.
Biz bit pazarına gitmemişiz ki abi. Eyvah eyvah. Hocam şöyle gösterelim. Biz Ataşehir'e büyük demiştik. Burası çok daha büyük arkadaşlar. Daha girişteyiz. Bakalım neler göreceğiz.
KAMERAYABAK! Kamera dedim bu usta işte, anladın mı?
Ha işte o olur. Evet. Ondan olur. Şöyle. Tezgah.
Kolay gelsin abi.
Hocam çok orijinal, çok güzel ürünler var. Alper Hakan. Abi kolay gelsin. Çekebiliriz değil mi tezgah? Video çekiyoruz YouTube'a. Hocam.
O ne usta?
Usta gibi. Hocam. Pipo için bak özel bir tezgah var burada.
Pullar. Koleksiyonluk tam.
Gerçekten güzel. Benim babam pul müzesinde çalışıyor hocam. Bizim de bir inceden pul koleksiyonumuz var. Bir ara göstereyim sana onu.
O zaman bir gün onları videosunu çekeriz.
Çekelim. Hocam güzel bir daktilo.
Ama zamanında kimlerin kalemi kırılmamıştır burada.
Ben yazacaktım biliyor musun? Öyle mi diyorsun? Hocam bir de ben yazayım.
KAMERAYABAK.
P nerede? Şey, işe yeni başlayınca diye.
Hakikaten yani ne tarafa döneceğimizi şaşırdım ya.
Başka? Gerçekten öyle abi.
Eski Türk Cumhuriyet Devletleri. 16 Türk Devleti'nin amblemleri kendi.
Bu tam bir koleksiyon mu abi?
Tam bir koleksiyon.
Hiç eksik yok bunda.
İki tane eksiği var. Onu da tamamlarlarsa koleksiyon tamamlanır.
İki eksiği var. Öyle mi? Fiyatı ne kadar bunun abi?
Tanesi 50 lira.
Tanesi 50 lira.
Tanesi 50 lira.
Tekte mi satıyorsun bunu?
Tek tek satıyoruz.
Öyle mi?
Toplu isterlerse toplu da veririz.
Anladım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Patron, yani saate olan hastalığımı biliyorsun.
Ne? Evet evet. Vallahi güzel.
Saatler de çok iyi.
Bakabilir miyiz abi?
Baktın artık.
Baktım, doğru söylüyorsun. Güzel malzemeymiş ama evet.
Sıfır.
Güzel. Polo güzel. Abi bunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı 3000, sıfır orijinal.
3000.
Bunun fiyatı ne kadar abi? Orijinal mi?
O sıfır kutusunda fiyatı 2000.
Abim burada orijinal ürünler satıyor.
Öyleymiş. Abi el yapımı değil mi bunlar?
Kendim yapıyorum.
Biz de Sivaslıyız da iyi kötü bıçaktan anladığımızı düşünerek bir
Oo.
Ben Denizli Yatağanlıyım.
gelip ziyaret etmek istedik.
Benim atölyem burada Maltepe'de. Denizli'de de var benim atölyem.
Evet abim.
Öyle mi abi?
Onları daha dün yaptım yani.
Evet. Kendi yapımıymış.
Eline sağlık abi.
Çelik değil mi abi bunlar? Paslanmaz.
Bu hava çeliği. Tıraş olabilir.
Fiyatımız ne kadar abi?
O 2750 lira. Tıraş olabilirsin onunla.
2750.
O kadar abi.
Şöyle o zaman gösterelim. Bak. Bak görüyor musun? Evet. Güzel.
Bununla 100 tane büyükbaş hayvan kes, ağzı bozulmaz.
Evet evet.
100 tane yani.
Çok belli abi, kaliteli ya. Rozet koleksiyon olanlar için. Çok güzel rozetler var. Hepsinin ayrı ayrı mazisi vardır bunların sevgili patron.
Evet.
Madalyalar. Koşu.
Eski paralara bak hocam. Ne bunlar? Bir adı var mı bunların hocam? Para.
Para Kıbrıs'ın diyor bak mesela. Evet. Güzel.
Bura dediğin gibi tam böyle bir antika pazarı gibi yani.
Gerçekten bit pazarından ziyade burası antika pazarı.
Böyle eski ürün çok daha fazla var. Evet. Darıca'da, Ataşehir'de böyle çok elektronik gördük. Biraz o bit pazarı havasından çıkarmıştı bizi.
Evet. Yani diğer pazarlarda elimize alıp baktığımız şeylere burada elim almaya kıyamıyorum. O kadar nadide parçalar ya.
Evet. Öyle görünüyor evet. Abi kolay gelsin.
En eski mühür hangisi abi bize gösterebileceğin?
Abi o mühürlerin hepsini vallahi bir kişiden aldım. Dönemini de bilmiyorum yani. Hepsi aynı.
He. Fiyat olarak ne kadar abi?
O elindeki 600 lira.
Yapı malzemesi bakır mı abi?
Pirinç abi onlar.
Pirinç.
Bunların hepsi böyle kazılardan falan büyük ihtimalle ortaya çıkan şeyler oluyor.
Çok değerli parçalar gerçekten. Kolay gelsin.
Pardon. Abi burası müze gibi ya. Böyle bir ben o esintiyi aldım yani.
Arkadan da Türk sanat müziği giriyor gerçekten yani çok nasıl diyeyim kelimelerle anlatılamayacak şekilde ya.
Hocam şurada renkli güzel bir tezgah var. Bak. Rıdvan hocam. Hoş bulduk abi. Elektrik saati hocam. Elektrik saatini böyle bir lambaya çevirmişler. Muazzam değil mi hocam?
Çok iyi. Atık şeyleri abi herhalde aydınlatma ürünlerine çeviriyor.
Öyle görünüyor evet. Bak şu da hocam, şu da güzelmiş. Abi bunların fiyatı ne kadar?
Onların fiyatı 1800 1900.
1900. Şu diğeri de mi aynı?
O da aynı. Onlar orijinal eski elektrik saatinden yaptı.
Evet onu.
Evet.
Tepe gibi eski makine ondan yaptı.
Abi baterist, daha eski bataryasını lambaya çevirmiş.
Bu da güzel. Çok güzel abi.
Çok güzel abi, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Harry Potter severler. Bu galiba Harry Potter'da değil mi?
Evet.
Hocam.
Vallahi Harry Potter'ı izlemedim.
Nasıl izlemedin ya?
Vallahi izlemedim.
Hayret bir şeyiz.
Ama şu neyin asasıydı?
Aa, asa bile var evet.
Asa. Evet.
Hocam bu asalar çeşit çeşit. Tamam mı? Kendi şimdi alıyorsun, asanın seni kabul etmesi lazım, tamam mı? Tabii. Sen yani asayı seçemiyorsun. Eline aldın ya. Alsın abi Rıdvan. Hocam nasıl durdu? Yap bir sihir. Ters tutuyor abi işte, kendine yapacaksın.
O zaman bunu sen yap.
Ben mi yapayım?
Evet.
Kerem nasıl yapıyordu?
Kerem Aktürkoğlu nasıl yapıyordu?
Nasıl yapayım? Kimdi o bilmiyorum.
Rıdvan yapsın. Bırak onu, Rıdvan yapsın.
Sen yap abi.
Bizim Galatasaray'ın topçusu.
Abi futbolda ben yokum ya. <laughs> Öyle. Asalar ne kadar? Abla siz mi bakıyorsunuz?
Abim bakıyor.
150. Abone olmayanlara buradan bir büyü gönderiyorum. Şöyle bir çocuğu kaybediyorum hemen. Çok zarar vermeyelim.
Abime ver.
Asalar 150 lira. Dediğim gibi arkadaşlar büyüsüne göre değişiyor galiba. Abla çok büyülü bir tezgah. Şaka yapıyorum. <laughs> Abone olursanız seviniriz. Kameraya bak YouTube'da. Teşekkürler. Çok sağ ol.
Abi çok güzel ürünler var ya.
Oo hocam, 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 hocam.
Sen seversin patron.
Sevmem hocam, sevmem.
Söyle çabuk söyle hangisi?
58. 36'ya kadar. 28.
Rudo.
58'e kadar olsaydı 58 gelirdi hocam. 28 vardı, 28 geldi. Oo, hocam o nedir ya?
Ne?
Eski mi? Ne acaba?
Dürbün herhalde galiba.
Dürbün mü? Güzel dürbüne benziyor. Tam yemek saatine geldik herhalde. Herkes yemek yiyor ha.
Daha dörtte birini gezebildik patron. Biz buraya bir gün gündüzden gelip akşama kadar bu videonun ikinci parti gelir.
Aynen öyle hocam. Full. Kesinlikle gelsin.
Bu videonun ikinci parti gelsin.
Bu aparatif olsun arkadaşlar.
Evet.
Çünkü biz de böyle bir şey beklemiyorduk. Gerçekten bilmeden geldik.
Ya ben biraz araştırdım ama bu kadarını ben de beklemiyorum.
Evet. Muazzam bir yer. Bizim burayı dolu dolu gezmemiz lazım yani.
Evet. Esnaflarla muhabbet ederek. Kolay gelsin. Abi mühür mü bunda ne yapılıyor? Abi bilgilendirsin.
Soğuk mühür. Efendim abi hoş geldin. Bu soğuk mühür İş Bankası'nın
Çok eski bir ürün değil mi abi?
eski en az 70'leri.
70'ler.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ ol abiciğim.
Sonra Tempra'nın anahtarlığı hocam. Yani belki bu da 90 yıllarında yani en az 30-35 yıl var.
Oo.
Bizden büyük yani bu anahtarlık.
Doğru doğru.
Senin baktığın kendin için bak.
Büyüteç gibi bir şeye bakıyor herhalde.
Patron birçok kişide gördüm. Böyle büyüteçlerle bir ürüne daha yakından bakıyorlar.
Evet abi.
Demek ki ürünlerin birçoğunun etiketinde gizli mühürler var.
Evet.
Yani orijinal olup olmadığını biraz önceki bir abide de gördük. Bayağı böyle büyüteçle mühürlerine bakıyorlar.
Aynen. Antika ürünlerde mühürlere bakıyor, detaylara falan bakıyorlar. Büyüteçle geziyor insanlar.
Evet.
Yani ürünleri böyle bir tam teşhis etmek için. Hocam lensler falan.
Burada da bir soğuk mühür var.
Evet.
Bu Zippo'larda da benim bildiğim kadarıyla mesela şurada şey oluyor, mesela kalitesi oluyor. A, B, C, D diye.
Sınıfı diyorsun yani.
Aynen sınıfı burada yazıyor.
Abi çok eski bir ürüne benziyor.
Başka Zippo var mı bilmiyorum ama
Fiyatları ne kadar abi bunları?
250'ymiş.
Eyvallah. Teşekkür ederiz abi. Salep mi abi? Kolay gelsin. Ne kadar? 30 lira. 30, 40, 60 boyutuna göre. Pazarın girişindesin. Buradan salep de içebilirsiniz arkadaşlar.
Pazarın genelde girişindeyiz. Evet. Arkadaş da çaycımızdır. Pazarımızın en ünlü çaycılarından Mustafa Bey.
Nerede çay abi? Görmedik çay. Çay nerede abi?
Çay yok, salep var mı diyorsun abi?
Salepçi bu abi, ben çaycıyım.
Çay mı salep mi abi?
Bana sorarsan çay abi.
Çayın kralını Mustafa Bey'den içeceksiniz.
Çay mı diyorsun? Sence çay mı salep mi abi?
%100 mirli içeceğimiz abi.
Tabii ki abi çay. Salep her zaman olmaz.
Ben salep satıyorum.
Salep nereden geldiği belli değil, ne yapıldığı belli değil abi.
Salep orkide çiçeğinden yapılıyor lan.
Ne katkısının olduğu belli değil. Abi sus, içim tokat yedi işte.
Çay belli değil mi abi? <laughs> Eyvallah abi. İyi pazarlar.
Sağ olun, kolay gelsin.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Ha.
Patron eski filmli fotoğraf makineleri. Belki hatırlarsın. İçerisinde film koyardık.
Evet.
Bu filmi de yanlışlıkla açtığın zaman bütün film yanardı.
Bak. Belli bir poz oluyor içinde falan değil mi hocam?
Evet. İlk defa patron hırdavat bir şeye denk geldik. Farkında mısın? Yani yaklaşık 3 blok gezdik.
Evet evet hocam.
Bu arada şöyle yukarı bakarsan isimleri yazıyor. A blok, B blok, işte O blok, N blok olarak. Yani gerçekten çok büyük.
Abi kolay gelsin. Çekebilir miyiz tezgah? Sakıncası yok değil mi? Bakabilir miyiz peki? Teşekkürler. Hocam galiba eski ürünler. Çok otantik, çok şık. Yani işte böyle bir kullanmak için değil belki ama.
Oluyor mu ikimize?
Hocam çok güzel ya. Başarılı.
Gerçekten çok iyi.
Abi bunların fiyatı ne kadar? Şu. 1000. Şunu da merak ettim. 1200. Şu. Bu ne kadar abi? 1500.
Tarih verebilir misin abi?
Arkadaşlar koleksiyonluk
Şu tarih, bu tarih diye yazıyor mu üzerinde?
alalım.
1930'lu 40'lı yıllar diyor abimiz.
Evet.
Bayağı da eski yani.
Opera dürbünü dedi.
Evet.
Çok
Teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin.
ilgi çekici, güzel, değişik ürünler hocam.
Oynar mıydın misket?
Hocam oynardık ya.
Bir de bizim şeyde Sivas'ta eneke dediğimiz bir şey vardı. Yani böyle tam eline oturacak.
Evet.
Hatırlıyor musun patron?
O senin favori misketin.
Evet. Cincin olacak. Cincik.
Cincik demiyorum ben kardeşim. Misket diyoruz.
Misket mi?
Aynen öyle. Eski tıraş makineleri falan var hocam.
Köstekli saat deniyor. Bizim demir yollarında mesela bu saatlerde emekli olanlara hediye ediyorlar.
Öyle mi? Evet.
Serkisof'un saatleri çok da kaliteli saatlerdir. Kurumun verdiği bir hediye olarak. Abi çok teşekkür ediyoruz.
Tamam. Sağ ol. İlk defa bak şu an bu tezgahta denk geldik. Çok fazla elektronik malzeme yok burada. Yine bilgisayarlar.
Gerçekten burası antika yani.
Şimdi 70'li yıllara kadar yünlü kıyafetleri güvelerden kullanmak, korumak için genelde naftalin kullanılıyordu ama naftalinin kokusu ve kimyası özellikle evdeki yaşlıları veya hastaları rahatsız ediyorsa ona alternatif arayışları içinde bu ürünler gelmeye başladı. Şimdi bu ürünün elbiseye bıraktığı koku zamanının ev hanımları tarafından o kadar beğenildi ki sırf yünlü değil, çorap çekmecesi, gardırop, herhangi bir kıyafet güzel kokmalarını istedikleri her yere bunları koymaya başladılar. Dolayısıyla eski anneanne evi kokusu denen kokunun kaynağı budur aslında.
Öyle mi abi? Evet. Çok teşekkür ederiz abicim bilgilendirmen için de.
Rıdvan, kimse bizim Volkswagen aşkımızı sorgulamaz.
Her yerde bulurum diyorsun ha hocam.
Abi ne kadar fiyatımız?
Evet.
Sorgulayabilirsiniz 70 liraymış.
Sorguladık mı diyorsun? 13 atlı,
13 atlı, 30 tane de yaya var. Yani şunun devamı var yani.
30 tane de yaya. Bu bir ordu yani abi o zaman.
Aynen.
Doğru mu?
Her biri farklı farklı dönemi anlatan bir lot.
Fiyat ürünler evet. Şey mi peki abi? Tek tek mi satıyorsun, set olarak mı öyle?
İsterseniz tek tek, isterseniz lot olarak.
Fiyatlar ne nasıldır abi?
Atlılar 1250 TL.
Evet.
Desperado bunlar. Yayalar 650 TL. Ama top
Ama çok orijinal, çok güzel yapılmış.
orijinaller zaten. Damgalı üründür onlar.
Yıl olarak değil peki abi?
Yani şöyle, bunun fabrikası kapanalı çok uzun zaman olmuş.
Elim almaya kıyamıyorum yani. O kadar güzel.
Aynen. Çünkü şeyler çok hassas.
Yasak zaten abi.
Mızraklar, kılıçlar filan hani çok hassas, hemen eğilip bükülebiliyor. Bakın
Şu nedir abi? Özür dilerim.
onlar da Almanya'dan getirttiğimiz tabii çakmak.
Bakabilir miyim ona abi? Bunun fiyatı nedir abi? Çalışıyor mu?
O bir çalışıyor, hepsi çalışıyor, aktif. Soğuktan şu anda almayabilir, azıcık avucunun içinde ısıtırsa. O çakmağın özelliği de alev aldıktan sonra 2 saniye sonra alev içeri gidiyor.
Yavaşça gidiyor yani. Fiyatı ne abi bunun?
1250 TL.
Güzel. Koleksiyoncu arkadaşlar için muazzam bir tezgah.
Aynen.
Abininki 0108.
Aldığım her bir ürüne eğer değerli bir ürünse bildiğiniz ders çalışırım.
Yani
Çok iyi ya. Zaten pazarlama oradan başlıyor.
heh,
Bir de alırken de satarken de ürünün o mazisini, tarihini, kokusunu, geçmişini, her şeyini bilmek lazım değil mi abi?
ya şöyle, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz abicim. Sağ olasın. Görüşmek üzere abi.
Sağ olun.
İyi satışlar. Evet arkadaşlar, gezdik dolaştık pazarı. Tamamını bitiremedik bile. Belki daha dörtte birini gezebildik.
Kesinlikle. Daha dörtte birini gezdik dediğin gibi. Bunun ikinci serisi kesinlikle gelir ve dolu dolu gelir arkadaşlar. Bu sefer dersimize daha fazla çalışacağız.
İlk elin günahı olmaz diyelim.
Tabii tabii.
Çok daha iyi bir şekilde gelelim. İzlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Unutmayalım. Devamı gelecek.
Hoşçakalın. Devamı gelecek. Bekleyin bizi, izleyin bizi, abone olun bize. Hoşçakalın.
Şöyle.